Arkadaşlar merhaba. Antroposen kavramını daha önce hiç duydunuz mu? Ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bugün kısaca Antroposen kavramı çerçevesinde İslam İktisadı ne söylüyor? Buna değinmek istiyorum. Antroposen kavramı yeni bir kavram. Tabii bu özellikle sanayi devrimi sonrasında insan etkisinin doğaya ciddi anlamda tesir etmesiyle doğadaki bir takım düzenin bozulması anlamına geliyor. Yani bu dönemi ifade ediyor. Daha öncesine Holosen çağı deniyor. Antroposen çağı artık etkilenen, doğa tarafından etkilenen değil, doğayı etkileyen bir insan unsurunu ortaya koyuyor. Tabii bu kavram İslam İktisadı açısından yeni bir kavram mı? Bu önemli. Yani Batı kültüründe bu yeni gündeme geliyor. İslam iktisadında da öyle mi? Öyle değil. Yani mesela Antroposen kavramına Wikipedia'dan da bir bakmak istedim öncesinde. Orada Carl Sagan'ın bir ifadesine denk geldim. Diyor ki sadece modern zaman insanlarının iklimi değiştirebildikleri konusundaki hakim görüşün aksine insan türünün ateşin icadından beri iklim üzerinde büyük ve devam edegelen bir etkiye sahip olması olasılığının yüksek olduğuna inanıyorum demiş ki aslında isabetli bir görüşü de ortaya koymuş. Şimdi size Kur'an-ı Kerim'de yani İslam iktisadının kaynağı, birinci kaynağı Kur'an'dır. Antroposen kavramını içeren bir ayet okuyacağım. Oradan ilerleyebiliriz. Rum Suresi 41. ayet. Diyor ki burada Bismillah Zaharal fesadu, fesat göründü. Fil berri vel bahri, yeryüzünde ve denizlerde, denizde. Neyle ortaya çıktı? Bima kesebet eydiyen nasi, İnsanların elleriyle işlemiş oldukları şeylerle Niçin? Tabi buradaki niçin biraz farklı, Zahara'ya gidiyor bu. Yani göründü, niçin göründü? لِيُذِيقَهُمْ, onlara tattırmak için Allah tarafından بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا, yapmış oldukları şeylerden bazılarının karşılığını tattırmak için karada ve denizlerde insanların elleriyle işlemiş oldukları şeylerden dolayı fesat ortaya çıktı. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, umulur ki dönerler. Arkadaşlar bu çok çok çarpıcı değil mi ya? Şimdi bununla alakalı mesela ne demişler? Yani işte mesela Sadi tefsirinde Arapçasını okuyarak zaman kaybetmeyeyim. Eğer Allah insanların yapmış oldukları bütün bu kötü şeylere karşılığını tattırmış olsaydı yeryüzünde diyor hiçbir canlı bırakmaması gerekirdi diyor. Yani bize uyarıcı olarak aslında bir şu an gördüğümüz bozukluklar bizi uyarıyor. Dönün bu işten. Bir dönün. Dönerseniz yine kurtaracağız bir şeyleri. Sonra başka ne diyor? Yani peki bu fesat nedir? Yani fezuhuru fesadi fil berri bil kahdi vel fiteni ve şibhi zalik. Yani yeryüzünde çıkan görünen fitneler bu fesat nedir? İşte fitne gibi, kıtlık gibi şeylerdir. Mesela kıtlık çok önemli. Şu an mesela su kıtlığı yaşıyoruz veya işte gıda kıtlıkları baş gösteriyor. Burada bizim ciddi önlemler almamız gerektiğine dair işaretler ortaya çıkıyor. Ve zuhuru fesadi fil bahri bil garaki ve killetil saydi ve kesade ticaret ve şibhi zalik. Yani denizlerde de aynı şekilde, yani av hayvanı balık nesillerinin azalmasından işte tutun ticaretin bozulmasına kadar pek çok şey içeriyor. Bunun içerisine enflasyonu da koyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bugün bir enflasyon problemi yaşıyoruz. İktisadi bir fakirleşme, kıtlık yaşıyoruz. Bunların hepsi bizim ellerimiz yaptıklarımız yüzünden hava kirliliği, deniz kirliliği, efendim içme su kaynaklarının kıtlığı, ormanların azalması, ağaçların kesilmesi, yeryüzünü böyle hunharca katledişimizden kaynaklı olarak bugün bu bize olumsuz anlamda geri dönüyor.
Ve biz şu anda daha bu işin gittikçe ilerliyor ama neresinden dönersek kar. Yani hani başta antroposen kavramından bahsetmiştik ya, yani insanın doğaya etki etmesinden. Kur'an'a göre zaten böyle. Yani biz hep antroposen çağındaydık aslında. Batı yeni uyanıyor bu işe. Ama biz niye uyanamıyoruz arkadaşlar? Yani mesela şunun gibi bir şey oluyor. Hani şu an şu video antroposen çağı diye bir şey keşfedildi, bulundu. Aa bak Kur'an'da vardı demiş gibi bir şey pozisyona düşüyor. Ben böyle bir pozisyona düşmek istemiyorum. Bizim kendi literatürümüzde pek çok kavram zaten var. Fakat biz bunun farkında değiliz ve bunu dünya gündemine taşıyan da biz olamıyoruz. Bu üzüntü verici bir şey. Dolayısıyla bizim şu anda sürdürülebilir enerji kaynaklarına, doğayı talan etmeyecek devlet politikalarına, iktisadi teşebbüslere, iktisadi bir anlayışa ihtiyacımız var. Talan ekonomisinden çıkıp İslam ekonomisine dönmek şart. Yani bu çok önemsiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar çok da uzatmak istemiyorum. Uzatmadan son sözümü söyleyeyim. Bizim ellerimizle yaptıklarımız yüzünden yaşadığımız bu sıkıntılardan kurtulmamız yine bu ellerimizle yapacağımız şeylere bağlı diyorum. Hepinize sağlıcak diliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Değerli görüş ve katkılarınızla da yorumlarınızla görüşlerinize destek verebilirsiniz. Sevinirim. Teşekkür ederim.